Ben otuz üç yaşındayım. Özel sektörde çalışıyorum. Evliydim. dört yaşında bir oğlum var. Sıradan bir kişiyim yani. Hayatı aslında çok seven, hayata çok bağlı. on yıl boyunca madde, alkol, bu tarz şeyleri kullandım. Madde kullanmak varını yoğunu alıyor. Param bitene kadar zevklidir. Param bittikten sonra anlarsın Anya'yı Konya'yı. Bir şekilde bulman lazım senin o parayı ki yani madde senin sevgilin, senin her şeyin, senin hayatın, senin dünyan. Yani ona kavuşman lazım. Ona kavuşmanın tek yolu da para. Paran yoksa senin yüzüne bile bakmazlar. Seni kullanırlar, sattırırlar. Yani bir şekilde kullanırlar seni. Ya kuryelik yaparsın, taşırsın, ya satarsın. Ben bile bile hırsızlık yaptım. Bile bile, yakalanacağımı bile bile. Şirket arabası elimde, araç kaydı var. Çalıştığım iş yerinde güvenlik kameraları var. Yapıyorsun. O sevgi eksikliğinden dolayı. E tabi Allah'tan bizi korkuttukları için Rabbimize çok fazla yönelemedik. Ta ki Veysel Karani zikriyle tanışana kadar. Yani kendimi öldürme aşamasındayken öyle bir andayım ki ölsem de kurtulsam kafasındayım. O anda çektiğim o zikirde Allah'ım ya Rabbim öyle bir huzur geldi ki ben o Allah'a kurban olayım. Öyle bir huzur verdi ki benden bütün madde içme isteğimi aldı. Aldığı gibi bana öyle bir sevgi verdi ki hayat o kadar mı lezzetli olur? Çok korkutulduk. Allah seni taş eder. Sen Allah'la dalga mı geçiyorsun? Korkutulduğumuz için zaten çaldığımız en son kapı da o oldu. Mecbur kaldığımız için o oldu. Ben artık e, korku dolu Allah'a değil, sevgi dolu olan Allah'a yaklaşıyorum. Artık bana bir şeyler öğretiyor. Rabbime her zaman şunu niyaz ediyorum artık. Allah'ım benden neyimi alırsan al, benden zikrimi alma ya Rabbim diyorum. Rabbimi bana sevdiren yol bu yol. Herkese bu zikri tavsiye ederim. İşlerim düzene girmeye başladı. Hayatım düzene girmeye başladı. Annemin babamın yüzü gülmeye başladı. Yani doğal olarak benim yüzüm gülmeye başladı. Yani ruhum o kadar rahat ki. Yani ben Yedam'a mı gitmedim, psikoloğa mı gitmedim, amateme mi gitmedim, ilaçlar mı kullanmadım, haplar mı almadım. Hepsi geçici bir çözüm oldu. Ama bu zikir benim için kalıcı bir çözüm. Bütün madde bağımlısı arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum. Sizin sıkıntınızı alabilecek tek güç Allah'tır. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ettim dinlediğiniz için.